Mustafa Kemal Pamuk Paşa'da kahvaltını yap anneciğim.
Ama anne neden burada iki tane tabak var?
Ee, bir arkadaşımı da çağırmıştım kahvaltıya. Onun gelmesini bekliyorum. Anneciğim biraz geç kaldı.
İnşallah, İnşallah PELİNSU değildir.
PELİNSU mu? Bilmiyorum ki, şimdi birazdan kapı çalar. Kim olduğunu öğreniriz. Neden Pelinsu'yu sevmiyor musun?
Sevmiyorum.
Çok yaramaz değil mi?
Evet.
İnşallah o gelmez.
Evet.
Ne beklettiniz ya? Kapının önünde ikide bir bekliyorum.
Geç PELİNSU be, geç kızım.
Hep aynı şeyi yapıyorsunuz.
Of, bu PELİNSU da hep böyle ya. Hep böyle.
Evet anne ya.
Gel Pamuk Paşa. Kahvaltıya çağırıyoruz gel.
Yoksa benden gizli başladınız mı?
Yok başlamadık, otur otur.
Neyse.
Anne bu küçük bir şeyi neden çağırdın?
Ay keşke çağırmasaydım oğlum. Kahvaltıya çağırdım, acıdım ama yaptıklarına bak. Ne kadar pis bir kız ya bunun huyu falan.
Evet.
Aa, sadece bunları mı yaptınız ya? Neyse olsun, en azından bunları alayım.
Ne istiyorsun PELİNSU? Her şey var.
En azından bir sucuk sosis yapsaydınız yerdik.
Ya onu da sen çağır o zaman. Evine de gelip yiyelim değil mi Mustafa Kemal?
Yok ya.
Evet.
Sütümü de içeceğim, her şeyi de yiyeceğim. Mustafa Kemal küçük kalsın, büyüyeyim mi sen, ben büyüyeyim. Aa.
Ne diyor Mustafa Kemal o?
Bilmem ki.
Yaptığın çok ayıp PELİNSU. Hem bize geliyorsun hem de Mustafa Kemal ikisini de yemeye çalışıyorsun.
Onunkisini de bitireceğim. İlk önce sütümü bitireyim, bitireceğim.
Mustafa Kemal çabuk oğlum, çabuk kahvaltını.
Bitirdim.
Anne neden bunu çağırdın? Ben de içeceğim, bitireceğim.
Geçemez ki. Ben bitirdim. <laughs> Bak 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 bak.
Bitirdi bile oğlum, baksana. Aa, çık kız, çık git evimizden.
Ben de içeceğim.
Çabuk.
Niye mi?
Ye Mustafa Kemal'im ye. Afiyet olsun oğlum. Ay bunu çağırdığıma pişman oldum Mustafa. Bunu çağırmayalım diye ki ya keşke çağırmasaydım.
Oo, oh, oh.
Baksana her şeyi bitiriyor. Ay hadi git kızım, annen çağırıyor seni hadi.
Çağırmıyor ki.
Of gıcık kızı.
Bugün, bugün sizin yanınızdayım.
Gıcık kızı niye çağırdım? Mustafa Kemal keşke senin sözünü dinleseydim. Tüh sen de sütünü iç bari anneciğim, kahvaltını yap, bu gıcık kız her şeyi bitirecek, bana bile koymuyor. Baksana. Kızım sen hiç evinde kahvaltı yapmadın mı? Hepsini burada bitiriyorsun.
Hayır, size yemek için geldim.
Of. Ya annen çağırıyor kızım seni, hadi git.
Çağırmıyor ki, akşama kadar izin verdi annem bana.
Oo annesi de bize bıraktı bu gıcığı.
Ben Dursu'ya gideceğim. Beğenmedim kahvaltınızı. Bay bay.
Ay git git hadi, hoşça kal hadi. Hadi hadi oh kurtulduk senden. Oh deli kızlar. Mustafa Kemal.
Evet ya.
Mustafa Kemal iyi ki gitti bu kız ya. Niye çağırmışım ben bu kızı?
Evet ya. İyi ki gittin.
Her şeyi yedi yedi içti. Bir de beğenmeyip gitti.
Evet, baksana. Alyanını bitirdi, her şeyini bitirdi gitti.
Evet her şeyini bitirdi. Ay bir daha çağırmayacağım oğlum. Senin sözünü dinleyeceğim, tamam mı? Biz anne oğul kahvaltı yaparız.
Evet.